Ay çok yoruldum ayol. Sabah beri evi topla, sil süpür, çamaşır as, topla, katla yerine koy, yemek yetiştir. Remzi artık bana bir tane yardımcı robot mu alsan diyorum. Remzi neredesin? Kadriye unuttu mu? Musluk tamir ediyordum. Tamam Remzi işine bak. Tıp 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 damlatıyor. Görmüyor musun bütün kamu spotlarında? Suyu boşa harcamayın, dikkatli kullanın deyip duruyor. Contayı iyisinden tak bak he. Ucuzunu kullanma sakın. Tamam Kadriye merak etme. Artık güzel bir dinlenmeyi hak ettim herhalde. Ay şuraya bir oturayım. Sırtımı dayayayım. Oh, dinlenmek gibisi var mı canım? Allah Allah, o da ne öyle? Dışarıdan bir garip sesler geliyor. Remzi, yetiş koş. Eşyalar yok oldu. Kadriye musluk tamir ediyorum dedim ya. Birazcık sabret. Ay bu adam iyicene işe güce dalmış. Koltuklar gitti, sehpa gitti, aksesuarlarım, her şeyim gitti. Ha, hele şükür büfe yerinde duruyormuş. Çiçekler de yerinde duruyor. Ay ne diyorum ben ya? Kendimde de bir gariplikler hissediyorum he. Remzi, bana bir şeyler oluyor, yetiş. Kadriye işim var dedim ya. Bir beni rahat bırakmıyorsun he. Remzi ama bana bir şeyler oluyor. Kadriye tamam geldim işte. Kadriye? Kadriye ne bu halin senin? Eşyalar nerede? Sana ne oldu böyle? Anlaşılan Kadriye yerinden kıpırdamayacak. Dışarıdan da bir garip sesler geliyor. En iyisi ben bir an önce Mirket'e gideyim. Mirket! Aa, inanmıyorum. Bizim sokağa ne olmuş? Evler nereye gitmiş? Her yer çöllük araziye dönmüş. Peki ben şimdi Mirket'in laboratuvarını nasıl bulacağım? Bir dakika. Evden çıkıyordum. Sağa doğru gidiyordum. Ondan sonra dümdüz gidince sola dönüyordum. Herhalde bulabilirim. Yok artık. O da ne öyle? Remzi, ne dolaşıyorsun buralarda? Aa, sen nasıl böyle normal kalmayı başarabildin? Tüm şehir yerle bir oldu. Her şeyler değişti. Remzi kaç. Kaçayım mı? Nereye kaçayım peki? Hay Allah ya. Bir an önce Mirket'in laboratuvarını bulmam lazım. Mirket.
Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Ama evler gözükmeye başladı. Acaba Mirket'in laboratuvarını bulabilecek miyim? Necati? Hey Remzi, sen misin? Bak gördün mü? Ben de çok değiştim. Zengin oldum. Zengin olduğuma göre artık seni tanımamam gerekiyor değil mi Remzi? Necati saçmalama. Zengin olunca hayvanlar hiç değişir mi? Ne kadar ayıp şey bu. Bir dakika ya. Sen nasıl değiştin peki? Bilmiyorum Remzi. Bir tane duman geldi. Hepimizi böyle değiştirdi. Peki sen nasıl böyle sağlam kaldın? Bilmiyorum ki Necati. İçeride musluk tamir ediyordum. Aletlere boğulmuştum. Kadriye birkaç kız Remzi Remzi diye bağırdı ama içeri girdiğimde artık çok geçti. Şimdi Mirket'in laboratuvarını arıyorum. Sence bulabilir miyim dersin? Boş ver Remzi ya. Ben böyle çok mutluyum. Zengin oldum. Artık kebaplar, lahmacunlar. Bir dakika ya. Ben en iyisi bir tane kebapçı dükkanı açayım. Benimle birlikte çalışır mısın Remzi? Necati ne diyorsun Allah aşkına ya? Ama bir dakika. Benim çok karnım acıktı. Lahmacuncu var mı buralarda? Lahmacun! Hay Allah'ım ya. Herkes farklı farklı değişmiş. Mirket! Mirket, Mirket, seni bulduğuma çok sevindim. Ama sen de çok değişmişsin. Ne oluyor böyle Mirket? Sorma Remzi. Karton Ket yine ortaya çıkmış. Her yerlerde dolaşıyormuş. Nereden bulduysa bir tane sis bombası bulmuş. Onu her yerlere atıyor. Sis bombasının geldiği yerlerde böyle bozuluyor işte. Ne yapacağız peki Mirket? Evi görsen hiçbir eşya kalmadı. Kadriye desen yerle bir, iki seksen. Hem de yemyeşil olmuş. Necati zengin olmuş. Kafasına oturuşlar, gözüne gözlükler bir görsen. Hani Akbaba Kürşat'ın adamı Goril Ercan vardı ya, o da yeşil olmuş. Ne yapacağız peki Mirket? Gördüğüm kadarıyla sen de epey değişmişsin. Remzi, bir sakin olmamız gerekiyor. İlk önce gidip şu karton keti bulalım ve elinden o sis bombasını almaya çalışalım. Nasıl becereceğiz peki Mirket? Durduğu yerde durmuyor ki. Dolaşıp duruyor işte. Peki sen nasıl böyle kaldın Remzi? Ne yapıyordun o sırada? Musluk tamir ediyordum Mirket. İlk başta beceremedim. Sular yüzüme gözüme fışkırdı. Ondan sonra tekrar denedim ama en nihayeti tamir ettim. Artık bir damla suyu ziyan etmiyor. Anladım. Bu olayları etkisiz hale getirmemizin tek formülü su. Bildiğimiz su yani. Pardon da nereden anladın Mirket? E senin yüzüne gözüne su fışkırdığına göre şehirde normal kalan bir tek sensin. Demek ki H iki O bizim formülümüz olacak. E ne yapacağız peki Mirket? Bir dakika Remzi, sen burada bekle. Ben hemen geliyorum. İşte Remzi geldim. Hazırım. Artık gidebiliriz. Karton keti bununla mı etkisiz hale getireceğiz? Bilim hayvanları her şeyi açıklayamaz Remzi. Hadi yürü. Geldim geldim tamam.
Bak bak işte orada. Şehirde kalan son parkta dans edip duruyor. İnanmıyorum ya. Bu ne rahatlık böyle. Hadi Mirket, ne yapacaksak yapalım. Sinir oldum vallahi ha. Kadriye'de bir araz kalmaz değil mi? Bu sorunun cevabını zaman gösterecek Remzi. Hadi bize kolay gelsin. Su fışkırtan çantamı sessizce şu balkona bırakıp kenara çekileceğim. Gerisini çantam otomatik bir şekilde halledecek. Balkonda son ayarları yapmayı unutmayayım sakın. Tamamdır Remzi. Geriye sadece karton keti etkisiz hale getirdiğimiz için sevinmek kalıyor. İnşallah bakalım inşallah. İşte bu kadar Remzi. Mirket ya, bu suların böyle fışkırmasını nasıl becerdin gerçekten de? Hem de duran bir çantadan. Hayretler içerisindeyim şu anda. Ee, o da meslek sırrı işte Remzi. Ay bir dakika ya, bana da bir şeyler olmaya başladı. Mirket, inanmıyorum. Normale döndün. O zaman ben hemen eve gideyim. Kesin Kadriye de normale dönmüştür. Değil mi Mirket? Teşekkürler. Remzi beraber dönseydik ya. Zaten şehir sessiz sakin. Korkuyorum vallahi ha. Kadriye, Kadriye normale dönmüşsün. Hadi uyan artık. Bak her şey eski haline geri geldi. Remzi, ne oldu bana böyle? Kadriye, büyük badireler atlattık. Neyse boş ver. Sen normal haline geri döndün ya. Önemli olan o. Remzi, koltuklar nerede peki? Sehpa, üzerindeki aksesuarlar. Ay Remzi, şu çiçeklerden bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Neden Kadriye? Çünkü üzerinde yeşiller var ve ben yeşil görmek istemiyorum. Peki koltuklar? Boş ver Remzi ya, yenisini alırız değil mi? Nasıl olsa onlar çok eskimişti. Kadriye tamam, benden sana koltuk hediye olsun. Geçenlerde bir takım beğenmiştim. Yeşil çiçekli. Onu alalım mı ne dersin? Yeşil mi? Hayır. Ama koltuk takımı güzeldi Kadriye. Vallahi bak, hem de indirimdeydi. Bir koltuk fiyatına üç koltuk veriyorlar. Kadriye bir düşün istersen ya.